Merhaba herkese, iyi haftalar. EKG günlük grafik. Geçen hafta nerede kaldık? 17'si de video yaptım. Bugün 17'si pardon. Onun da bir video yaptım herhalde. 8. Evet 8 özür dilerim, şöyle bir açayım. <clears throat> Evet, şurada 8 mumunda kalmıştık. 2.60 civarlarıydı biliyorsunuz. 2.75, 2.80 civarları burada önemli bir direnç hattıydı. EKGYO yükselişini sertleştirerek orayı kırdı. Hala momentum yukarı retestinde yaptı sayılır. <clears throat> Ya da 2.80 retest alanı olarak takip edilebilir. 2.80-2.75 aralığı, onu söyleyeyim. Yukarı yönlü akımında devam ediyor. Bu hafta bakılacak yer 2.76. Üstünde kaldıkça pozitif. İvme yukarı demek. Kısa vade için konuşuyorum tabii, en kısa vade için. Ama şunu da söyleyeyim, biraz ısındı. Yani oldukça hızlı gitti. Bir miktar 8 ortalamaya doğru, yani her zaman aşağı yönlü olmaz. Bazen böyle yataya da bağlayabiliyorlar. Yani momentum düşüyor da 8 ortalama aşağıdan yaklaşıyor. Öyle şeyler de görüyoruz. Mesela şuradaki gibi. Hemen 11, 12, 13 Nisan'daki gibi. Yani bu hafta boyunca bu takip edilir. 8 ortalamayı koyarsınız. Kırılmadıkça hızlı akım <clears throat> yukarı yönlü devam ediyordur. Onun dışında çok da bence didiklemeye gerek yok. Kırılırsa 2.75 civarları özellikle kırılmaya başlarsa orada bir miktar satış derinleşiyor mu onu kontrol etmek lazım. Yani genellikle bu tür akımlarda 8 ortalamalar kırıldıktan sonra 20 ortalama şu an biraz aşağıda 2.57'de. 2.60 diyelim orada. Oraya doğru hızlanabiliyor satışlar. Şey güzel, hacimler güzel, momentum güzel ama biraz ısınmıştır herhalde, evet. Yani 77'ye gelmiş RSI. Daha önce dolarla birlikte 80 civarlarına gelmişti. Şimdi EKGYO'da öyle çok uç RSI seviyeleri olmuyor. Yani her zaman gelemiyor. Genellikle 80'in üstüne şey yapamıyorsunuz. Pek gidemiyorsunuz yani. O da aklınızda olsun. Yani hiç yok değil. Elbet var 80 üstü RSI baktığınız zaman. Ama azdır. Yani parmakla sayarsınız şurada 2013'ten beri olan hareketlerin içinde. Bir temettü de varmış. Onu ne kadarmış ben de hatırlayayım. 10 kuruşmuş 25 Nisan'da. Evet, durum bu. Yukarıda ne var? Şimdi yukarıda direnç hattımız ve hedef hattımız yani bu 3.30 civarları, 3.35 civarları. Şöyle bakarsanız daha önce EKG'nin aşamadığı seviyelerde bunlar. Tabi bu akım 2.75'ler üstünde kalmaya devam ettikçe muhtemelen artık 3.30, 3.35 civarlarında bir atak beklenebilir. Tabi dirençle karşılaştığı şu hemen 2 günlük satışın geldiği yerde, pardon bir günlük satışın geldiği yerde 3 lira. Yani bunu işaretlemiyorum ama her zaman videolarda söylüyorum. Bakın tam sayılara dikkat edeceksiniz. Tam sayılar davranışsal alanlardır. Hedeflenebilir alanlardır. Yani 2 lirada alan bir insan ya da 2 lira civarlarında alan çok kişi orada 3 lira hedefleyebilir. %50 kar demek onlar için. Dolar bazlı da güzel bir karı var tabii o kısmın. Dolayısıyla orada bir miktar satış baskısı normal. Ha, bu döner anlamına gelmiyor. O ayrı bir şey.
Bunların dışında anlatılacak bir şey yok. Dolar olarak bakmaya gerek var mı? Yani ona da bir bakalım gerçi elimizdeymişken. Bakın dolar bazlı grafiğimiz. 2018'den beri yani yeni dip yapmıyor değil. Özellikle 2019'da bir 16 sent civarları vardı. Son dönemde bir hafif derinleştirdi onu 14 sente ama bu alan artık dolar bazlı grafikte çok düşmeye istekli bir alan değil. Ama hani yükseliş şey içinde uzak yani. Şu an için şöyle bir heyecanlı bir dolar bazlı tırmanış grafiği yok. Yani burada 33 sent mesela 30 sent civarları eğer böyle yüksek bir akım tutturursa 30 sent civarları önemli bir seviye. O da zaten çok güzel yeni bir tepeye işaret eder. Buradan 3 desek fiyatını değil mi? 4,5 civarlarına geliyor. Yani mesela neresi olur? Kırılırsa majör direnç yani 4-4,5 kısımları özellikle önem taşır diye düşünüyorum ben arkasından. 4.5'a doğru olanı özellikle o majör dirence belki bir temas orta uzun vadede olabilir. Herkese iyi akşamlar.